Akıyor. Evet.
Temelli mi geldiniz artık Amerika'dan?
Şu anda öyle gözüküyor. Bir buçuk sene oldu.
Hı hı.
Ee, on bir yıllık bir e, Amerika geçmişim vardı. E, pandemiyle birlikte e, bir buçuk sene önce döndük. Ama şimdi pandemi bitti, ne yapsak acaba? <laughs>
Ee, biz menajerinizden yeni bir proje haberi aldık ama doğru mudur?
Valla evrende var bir şeyler ama e, şu anda hazırlık aşamasındayım. Hem kendi adıma e, hem de projeler adına. E, biraz da uzak kaldığım için e, kendimi daha iyi hissetmek için biraz bir hazırlık aşaması e, koyduk kendime. E, o yüzden de e, şu anda o- oradayız ama var projeler. Çok heyecan verici ama.
Uzun zaman uzun zaman sonra sizi teşvik eden neydi peki projeye?
Evren. Evren. Dedi ki ekrana dönmelisin Didem. Çok bekledin. Zaten onca zaman uzak kaldın. E, bir buçuk senedir buradasın. Biz e, senin geçmişindeki bu işlerinle ilgili, ekranla ilgili, T V programcılığın, oyunculuğun, biz bunu niye yapmıyoruz, niye değerlendirmiyoruz dedi. Ve niye dönmüyorsun ekrana? Sonra düşündüm, hakikaten niye dönmüyorum? Çocuk büyüdü. Aslan geldi altı yaşına. E, evim yerleşti, hayatımı düzenime koydum. Hakikaten niye dönmeyeyim dedim. O yüzden dönmek için e, bir takım girişimlerde bulunduk tabii ki.
Evren Hanım olmasa e, o zaman ekranlara küsmüşsün sanırım.
Küsmek değil de e, evren olmasa herhalde e, oturur beklerdim ya, bir cesaretim olmazdı. Çünkü çok ara verince e, biraz konudan da uzaklaşıyorsunuz. Ama gerçi bu iki senede herkes ara verdi. <laughs> Pandemiyle çok bir kayıp yok. E, dolayısıyla e, dönülebilir. Niye dönmeyeyim ki? <laughs>
Peki son dönemde takip ettiğiniz diziler var mı? Beğendiğiniz diziler?
Neyi takip ediyorum? Ee, en çok sevdiğim e, dizi e, neydi?
Yargı.
Ha?
Yargı.
Yargı. Yargı'yı çok seviyorum. Valla aslında e, son zamanlarda çok fazla seyredemiyorum çünkü kendi işlerim çok yoğun ama Yargı'yı çok seviyorum. E, Üç Kız Kardeş'i çok seviyorum. E, bir de şeyi sev... Aa tabii ki ya şey var. E, Mahkum.
Mahkum.
Mahkum var. Üçün, üçünü çok seviyorum.
En sevdiğiniz karakter hangisi Yargı'da peki?
Yargıda en sevdiğim karakter e, çocuğun annesi karakterini seviyorum. Ben öyle dişi ve e, kötü karakterleri aslında özünde iyi olup da e, onun da bir iyilik barındıran tarafı var çünkü. Onu hayat şartları bu şekilde getirmiş. Üzerinde çok güzel oynanan bir karakter. Onu çok sevdim. Aslında bir de şey İsmail Hacıoğlu'nun oynadığı karakteri çok seviyorum. E, bir erkek rolü ama inanılmaz. Yani İsmail zaten çok iyi. Onu çok beğeniyorum.
Artık yeni projede siz de bir anne rolü oynamak ister misiniz?
Anne tabii ki. Zaten bundan sonra ne oynayabilirim ki? Anne oynayabilirim değil mi?
Estağfurullah.
Çok güzel.
Güzel bir anne olurum.
Peki bugün, bugün, bugün de güzel bir açılıştayız.
Çok.
Neler söylemek istersiniz?
Ee, şimdi aslında biz buraya bizim köy diyoruz. Burada yaşadığımız için benim yaşam alanımın ve çevremin içinde e, burası aslında mahrumi, mahrumiyet bölgesi. Böyle e, restoranlar, kafeler, güzellik salonları, fa-, e, böyle kuaförlerin falan olmadığı bir yer. Böyle tek tük hepsinden var. Açıldıkça böyle yerler acayip hoşumuza gidiyor. Düşünsenize, köyde yaşıyorsunuz ve evinize yakın böyle inanılmaz güzel bir güzellik merkezi açılıyor. Büyük bir lüks. Ama köyde yaşamanın da keyfi ayrı tabii ki.
Köy demişken gerçekten köy zannedecekler size Kira köyü.
Ama köy burası. Gerçekten evimizin altında jandarma var çünkü ve oraya bağlıyız.
Peki siz estetik yaptırmayı düşünüyor musunuz artık?
Ee, e, estetiğe karşı değilim.
Karşı mısınız ya da böyle işlemlere?
Fakat e, belirli bir yaştan sonra biliyorsunuz aslında çok genç yaşlardan beri e, şeyi yapmanız gerekiyor. Mesela botoks yaptırmanız gerekiyor. Bunun yaşı yok, yirmi beş otuz.
Hı hı.
Çünkü o çizgiler oturmasın diye. Ama e, mesela şeye karşıyım ben, yüz hatlarımın değişmesine, burnumun, elmacık kemiği, yüzüme bambaşka bir insana dönüşmeye karşıyım.
Hı hı.
E, yaşımın verdiği güzellikte yaşlanmayı ve yaşımın verdiği güzellikte yaşlanırken de taze görünmeyi seven biriyim. O yüzden e, bir takım e, şeylere karşı değilim. Mesela botoksa karşı değilim. Bir takım cilt e, yenilemelerine karşı değilim. Ama benim kalkıp yüzümü değiştirecekseniz karşıyım yani. Değiştirmeyin beni. Ben böyle yaşlanmak istiyorum.
Yaşlanmaktan korkuyor musunuz?
Hiç korkmuyorum. Ee, güzel de yaşlandığımı düşünüyorum. İyi bir yaş aldığımı düşünüyorum. Ee, tabii ki bundan yirmi yıl önceki haldeyiz ve bu aslında sizin hayatınıza koyduğunuz şeylerle değişen bir şey. Stresli bir hayat, alkol alıyorsanız, sigara alıyorsanız, ee, temiz havada değilseniz, çok yoruluyorsanız, uyumuyorsanız, inanın bana otuz yaşında bile altmış gösterebilirsiniz. Ama ellisinde de kırklarınızda olabilirsiniz. O alışkanlıklarınız yoksa, kendinize bakıyorsanız, bu da kendinizi sevmekle başlıyor. Bu anlamda kendimi çok sevdiğimi düşünüyorum.
Sizin özellikle yaptığınız cilt bakımları var mı kendinize?
<laughs> Ee, var. Ee, rutin olarak kul-, yani kullandığım ürünlerle birlikte yaptığım cilt bakımları var. Ee, benim kendi doktorumun, işte cilt bakım merkezimin gittiği, e, cilt temizleme, cildi onarma, e, seansları var. Onların dışında çok fazla bir şeyle uğraşmıyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Sence nasıl gözüküyorum?
Süper. Hala.
Hala.
Kesinlikle.
Ya hala dedi ya. Canımsın, gel sarılayım sana.
Çok teşekkür ederim.
Gel.